Çok seven de kendinden yola çıkarak çok sevilmeyi bekler. Böyle olabileceğini görür gibi olduğunda kendi gözünde sevdiğini kurtarmaya çalışır. Aslında o da beni seviyor ama gösteremiyor. Aslında o da seviyor ama dokunmadan sevmeyi seviyor. Aslında o da seviyor ama kendimi vazgeçilmez olarak görmemem için sevgisini o kadar da göstermek istemiyor. Aslında o da seviyor ama aslını bilmiyor. Aslında o da seviyor ama aşk denilen şey hiçbir zaman iki kişiyi aynı anda yormuyor. Hep bir yorulan var. Hep bir yüklenilen. Bizde de durum farklı değildi. O bir yandan, ben bir yandan, ikimiz de bana yükleniyorduk. Bana yükleniyorduk.